Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Leapmotor T03. Leapmotor'un T03 modeli. Bu otomobil ülkemizde satılan en uygun elektrikli otomobillerden bir tanesi. Leapmotor ilk defa Aralık 2015 yılında kurulan bir firma. Firmanın sahibi aslında yapay zeka ile uğraşan ve üst düzey bir mühendis. Otomobil üretimine de giriyor ve gerçekten güzel otomobiller üretmeye başlıyor. Mesela Haziran 2019'da S01 isimli kupe bir otomobil üretiyorlar, spor otomobil. İkinci olarak karşınızda görmüş olduğunuz T03 modeli üretiliyor Mayıs 2020 yılında. Yine 2020 yılının aralığında C11 diye çok güzel bir SUV model tanıtıyorlar ve 2022 yılında C01 adlı sedan bir otomobil üretiyorlar. 2023 yılının başında C10 isimli yine çok güzel bir SUV üretimi geliyor ve C serisinin yeni bir versiyonunun da üretileceğini ardından firma tanıtıyor. Onun C takılı bir otomobil olduğunu söylüyor ama tam olarak nasıl bir otomobil olacağı belli değil. Sadece konsepti belli arkadaşlar. T03 modeli dünya üzerinde farklı güçlerle satılıyor. Ama araştırmak istediğinizde bu bilgilere erişmeniz birazcık zor oluyor. Zaman geçirmeniz gerekiyor. Mesela bu otomobilin 21.6 kWh'lik, 31.9 kWh'lik, 38 kWh'lik ve 41 kWh'lik 4 farklı batarya versiyonu var ama ülkemize gelen 41.3 kWh'lik en üst seviye versiyonu bu otomobilin. Leapmotor'un T03 modeli tek donanım paketiyle ülkemize gönderiliyor. O da bu karşınızda görmüş olduğunuz versiyon. 2022'lere göre tek farkı cam tavanla geliyor olması bu otomobilin. Onun dışında her şey standart olarak gönderiliyor. Aracın üzerinde 80 kW gücünde, yani 109 beygir gücünde ve 158 Nm tork üreten bir tane elektrikli motor bulunuyor. Bu motor ön tarafta ve bu otomobilde önden çeker olarak geliyor. Bataryalar lityum iyon arkadaşlar. Bu güzel bir detay. 41 kWh, yani tam olarak 41.3 kWh olan bataryalar AC'de 6.6 kW, DC'de de 45 kW şarj olabiliyor. Bu da güzel bir detay ve WLTP standartlarına göre 417 km menzil sunuyor. AC'de %30'dan 80'e 3,5 saatte şarj olabiliyor. DC'de 30'dan 80'e 36 dakikada şarj olabiliyor. Şimdi aracın tekniklerine devam edelim. 4 koltuklu ve 5 kapılı olarak geliyor. Ruhsatta da 4 koltuk olarak geçiyor. 0-100 hızlanması 12.1 saniye ve ağırlığı da 1136 kilo. 210 litre bagaj hacmi sunuyor ve 130 kilometrede son hızı bulunuyor arkadaşlar. Donanımlarına gelelim. Peki bu Leapmotor T03'te donanım olarak neler var? Isofix bağlantıları, alarm, merkezi kilit, arka kapı çocuk kilidi, hız sabitleme, yaya koruma, arka ve ön park sensörü, geri görüş kamerası gibi detaylar standart geliyor. Güvenlik tarafında ABS, EBD, TCS, ESP ve yokuş kalkış desteği yine standart geliyor. Standart olarak rejeneratif frenleme var ama bunu ayarlayamıyorsunuz ve sürüş modları geliyor. Camlarda güzel özellikleri var. Mesela sunroof perdesinde ve tüm camlarda sıkıştırma önleyici var. Üstteki sunroof açılmıyor ama perdesi elektrikli açılıp kapanabiliyor. Sıkışma önleyicisinin olması güzel. Bir de anahtardan tüm camları açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar.
LED gündüz farları, halojen kısa farlar, otomatik yanan farlar, 10.1 inç standart ekran, Bluetooth, radyo ve 4 hoparlör standart olarak geliyor. Güvenlikte bir eksiği var, 2 airbag de geliyor. Şimdi T03'ün detaylarına geçelim arkadaşlar. Bunlardan bahsedelim. Ön tarafta çok güzel bir tasarım var. Buradaki far tasarımlarını aslında ben Fiat'ı 500 serisine çok benzettim. Bayağı benziyor, hatta neredeyse aynı. Ön tarafta park sensörleri var. Demin de söylemiştim ve ortada kapalı bir panjur bulunuyor. Panjurun ortasında bir Leapmotor logosu var. O logoyu kaldırdığınız zaman içerisinden AC ve DC şarj çıkışını görüyorsunuz. Alt tarafta piyano bilek ve siyah kaplamalar var tamponun altında. Bu da güzel. Aracın tıpkı bir SUV gibi ön tamponun, arka tamponun altında, marşpiyellerinde ve dodiklerinde plastik kaplamalar var. Aslında tarz olarak çok tatlış bir otomobil bu otomobil. Ama Sungur'la ortak kanımız bu otomobilin jantlarının biraz küçük olduğu 15 inçlik jantlar ve Nexen lastiklerle geliyor. Yan tarafa geçtiğimde yan tarafta derin bir omuz çizgisi görüyorsunuz. Dikiz aynaları parlak siyahla kaplanmış ve burada LED sinyal aydınlatmaları bulunuyor. Kapı çerçeveleri siyah bir malzemeyle, mat siyah bir malzemeyle yapılmış ve arka tarafına geçtiğimde kısa bir totosu var bu otomobilin. Bu da gerçekten güzel gözüküyor. Yani toplu gözüküyor araba. Böyle çok dağınık, çok kötü falan gözükmüyor. Tarzını ben beğeniyorum. Arka tarafta enine yerleştirilmiş stop lambalarını görüyorsunuz. Üzerinde Leapmotor yazan ve parlak siyah kaplı bir bıyık. Onun altında da bir geri görüş kamerası yer alıyor. T03 yazısı burada sağ tarafa kırmızı şekilde işlenmiş ve alt tarafta park sensörleri yine bulunuyor arkadaşlar. Aracın üst kısmı siyah kaplamayla geliyor. Alt kısmı gövde renginde geliyor. Tabii kapı kolları vesaire bunların tamamı gövde renginde geliyor. Bu arada T03'ün şöyle bir anahtarı var arkadaşlar. Bu da böyle garaj anahtarı gibi ama cepte çok güzel kayboluyor. Ben bunu beğendim. T03'ün bagajı şuradan açılıyor arkadaşlar. 210 litrelik bagaj burada bizi karşılıyor. Şimdi bu bagajın sol tarafında bir tane aydınlatma bulunuyor ve arka koltuklar tek parça halinde bagajın içerisinden yatabiliyor. Yatırdığınız zaman daha büyük bir alan oluşuyor ama tam düz bir alan oluşmuyor arkadaşlar. Yine bagaj kapağının içerisinden bir kutu çıkıyor. Bu kutunun içerisinde de şarj aleti bulunuyor. Sungur bunu tıraş makinesine benzetti arkadaşlar ama her şey kutulu. Burada işte bir lastik tamir kiti var. Çeki demiri de bir kılıfın içerisine yerleştirilmiş. Gelelim arka tarafına. Kapılar aslında ağırlar, hissiyatları da güzel ama kilitler çok sessiz çalıştığı için kapanmamış hissiyatı oluşuyor. Kapı üstleri komple sert plastik. Buralar tırtıklı, bura daha derin tırtıklı. Kapı içi gözleri de bu şekilde. İçerisine geçtiğimde iki tane kafalık beni karşılıyor. Buradaki kumaşları ve kumaşların görünümü gerçekten beğendim. Oldukça güzel. Arka tarafta iki tane Isofix bağlantısı bulunuyor ve emniyet kemerleri mevcut. Aynı zamanda minder kısmının uzunluğu ve rahatlığı da gayet yerinde. Bu kısmı ben beğendim. Hani böyle küçük bir araba için gerçekten güzel bir alan var burada. İçerisine geçtiğimde ortada herhangi bir havalandırma bulunmuyor. Bir tane kovalık ve bir tane şaft tüneli yer alıyor. Araçta arkadan ön tarafa bakış bu şekilde arkadaşlar. Konsol çok sade gözüküyor. Ortada tek bir tane ekran var. Yukarıda da şöyle büyük bir cam tavan geliyor. Aracın tavan kısmı demişken devam edelim. Tavan tarafında herhangi bir tutamak bulunmuyor. Arka tarafta veya ön tarafta yok. Arkada aydınlatma da bulunmuyor. B sunları üzerinde ayarsız standart emniyet kemeri mandalları yer alıyor. T03'ün Baş mesafesi şöyle arkadaşlar, 6 parmak civarında çok güzel bir baş mesafesi var. Diz mesafesi ise şöyle bir parmak dolaylarında, diz mesafesinde çok iyi değil. Peki arkadan ön tarafa bakış nasıl? İşte gördüğünüz gibi bu kafalıklar, koltuklar sportif dizaynına inceler, güzeller ama şöyle bayağı bir yana kaykılmanız gerekiyor ki ön tarafı göresiniz. Gelelim ön tarafa. Kapı hissiyatları gayet güzel. Kapı üstleri burada da sert plastik malzeme. Alt tarafta kumaşlar var. Altında ince bir sünger bulunuyor. Onun altında da kapı içi gözleri bulunuyor. Burada kilit tuşu 4 cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Zaten kumandadan da açılıp kapanıyor. Burada da yan ayna elektrikli ayarları bulunuyor. Ön koltuklar oldukça güzel. Sportif dizayn edilmiş. Benim hoşuma gitti. İnce olmaları da iyi. İçeride bayağı bir yaşam alanı olmasına sebep oluyor. Koltukların minderleri de güzel. Minderlerini de beğendim. Çok yanal destekleri iyi değil bunların ama gayet yeterliler. Ve sol ön koltukta bir tane derinlik ayarı da bulunuyor. İçerisine geçtiğimde bu sol tarafta siyah bir kaplama var. Piyano bilek havalandırma menfezleri, onun altında da gri tırtıklı bir malzeme bulunuyor. Direksiyona gelecek olursak deri kaplı bir direksiyon bulunuyor bu otomobilde. Sol tarafında ses açma kapama tekerleği yer alıyor. Sağ tarafında hız sabitleme, Bluetooth telefon ve multimedya tekerleği yer alıyor arkadaşlar. Burada sadece tek sıkıntı hız sabitlemenin hızını manuel olarak ayarlayamıyorsunuz. Bulunduğunuz hızda hız sabitleme tuşuna bastığınız zaman orada sabitliyor. Yukarı aşağı ayar yapamıyorsunuz. Direksiyonun hemen arkasında bir tane ekran var. Bu ekranın tek sıkıntısı bayağı parlıyor olması. Yani nereye baksam kendimi görüyorum bu ekranda. Yani ekranı görüyorsun ama dış kaplaması bayağı parlak. Burada derece, kilometre, aracın detayları, şanzıman haritası, el freni ve mod gibi detayları görebiliyorsunuz. Bu standart bir ekran. Sağ tarafa geçtiğimde burada iki tane havalandırma menfezi ve onun altında büyük bir ekran var. Bu ekran içerisinde aracın tüm detaylarına erişebiliyorsunuz. Mesela şu soldan sağa çektiğim zaman burada bir kısa yol var. Sürüş modları ve buranın parlaklığını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu otomobilde navigasyon bulunuyor bu arada. Home tuşuna bastığım zaman böyle bir ekran geliyor. Araç simgesine tıkladığım zaman bakın burada kapı açık göstergesi var. Burada aydınlatmayı ayarlayabiliyorsunuz. Yan cam ısıtıcılarını ayarlayabiliyorsunuz. Şarj kilidini ayarlayabiliyorsunuz. Sunroof'un perdesini buradan da açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan isterseniz elektrikli olarak ne kadar açılıksın kapansın ayarlayabiliyorsunuz. Ekranın burada parlaklığını görüyorsunuz. Light setting'e geldiğim zaman burada yine aydınlatma ayarları var. Burada Home Safety Light var. Yardımcı far modu bu da 15 saniye, 30 saniye, 60 saniye ayarlayabiliyorsunuz. Driving Setup'a geldiğimde sürüş modlarını gösteriyor bana. Burada direksiyon sertliği, ESC off ve auto hold'u görebiliyorsun. Auto hold'u da buradan ayarlayabiliyorsun. Charging Setup'ta da şarj ayarlarını, voltajı hepsini buradan görmen mümkün. Health'a tıkladığın zaman burada aracın lastik basınç göstergeleri çıkıyor. Trip'e bastığın zamansa son sürüş detaylarını görebiliyorsun. Ortalama 14.2 kW yakıt tüketmiş mesela bu araba. Yine burada kısa yol tuşları var. Şuna bastığım zaman klima ayarlarını görüyorsun. Ön cam ısıtıcı, buradan arka cam, buradan bagaj kapağını açmam mümkün. Aşağısına indiğim zaman burada böyle üstü gri kaplamalı bir alan var. Burada telefon koyabileceğiniz bir alan bulunuyor veya başka malzemeler koyabilirsiniz. Bunun hemen üst kısmında iki tane USB ve bir tane 12 volt çıkan göz. Hemen alt tarafında da basarak açtığınız bir bardaklık çıkıyor arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir şey burada yer almıyor. Hemen böyle geriye doğru geldiğimde bir tane elektromekanik park freni tuşu görüyorsunuz ve onun arkasında küçük bir boşluk var. Sağ tarafa geçtiğim zaman burada standart bir torpido gözü bizi karşılıyor.
Yukarı çıktığımda ise iki tane aydınlatma. Bunların kendi üstüne basarak açabiliyorsunuz. Otomatik kararma özelliği olmayan iç dikiz aynası, sunroof perdesinin tuşu. Tek tuşla açılıp kapanmıyor burada. Uzun basmanız gerekiyor ve güneş ışıklarının içerisinde aynalarda bulunuyor. Leapmotor T03'ün iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Hadi gidelim. Sungur hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi seninle epeydir video yapamıyorduk. İyi oldu.
Evet.
İyi ki geldin. Sungur şimdi birkaç şey söyleyeceğim.
Teşekkür ederiz.
Pardon.
Sağ vereceğim.
Silecek bir tane.
Aa.
Dikkat etmiş miydin? Tek silecek var. Bayağı iyi siliyor yani her tarafını.
Yeterli ne olacak?
Eski Mercedes'lerde olurdu.
Evet, benim de aklıma direkt o geldi.
Leapmotor'da bunu koymuş. Vites koldan arkadaşlar. Sağ taraftaki koldan vites değişiminizi yapabiliyorsunuz. O şey oluyor, kolay oluyor alıştıktan sonra. Diğerine alışması zor oluyor. Bir de orta taraf boş oluyor da orta tarafı çok iyi değerlendirememişler. Oraya daha fazla göz möz bir şeyler koyulabilirdi diye düşünüyorum.
Yani bir kol dayama da istiyor aslında insan yani.
Evet, kol dayaması da ciddi eksik.
Bir tane
Bu arada düşük hızlarda yaklaşık bir 28-30 km hıza kadar dinleyin.
retarder ses.
Retarder sesi geliyor.
Yavaşlarken daha güzel oluyor.
Bu da donanım listesinde var. Bu ekstra bir sesmiş. Şöyle 30'ları falan geçtiğiniz zaman bu ses de ortadan kayboluyor ama biraz böyle inilti sesi gibi de bu ses.
Gidiyor. Evet. Ha.
Ama ekstra olarak sunulan bir ses imiş buradaki ses de.
Muhtemelen dışarıya da.
Auto Hold'u açınca burada bir tane hold logosu çıkıyor. Ben ilk başta böyle bir şaşırdım auto hold var mı yok mu diye ama varmış. Bu arabada bu arada çarpışma önleme sistemi de var. Ama onun dışında başka herhangi bir güvenlik sistemi yok. Yurt dışında satılan versiyonlarda otonom sürüş geliyormuş. Ama bu otomobilde yani baktık her tarafını gezdik, öyle bir şey detayla karşılaşmadık. Listesinde de zaten böyle bir şey yok. Sadece sürücü yardımcıları var. Ben bu arabada en çok beğenmediğim şey şu oldu. İki airbag var. Başka airbag yok. Keşke birkaç tane daha en azından airbag yanda, sağda, solda olsaydı. Ha şu var, bu şehir içi için üretilmiş bir otomobil. Şehir içi için üretilmiş, menzili yüksek bir otomobil.
Ne?
Ondan dolayı böyle bir şey yapmış olabilir ama ben bu konuda şeyim, tavizsizim. Bence olmalı abi. Airbag her arabada şehir içinde kaza olmuyor mu? Oluyor. O şehir içinde de büyük kaza oluyor.
Oluyor.
O yüzden bunun koyulması lazımdı diye düşünüyorum. Şimdi aracın süspansiyonlarından başlayalım. Arkada torsiyon, önlerde MacPherson'lar geliyor. Süspansiyonları sert. Jantları küçük ama sert bir süspansiyon yapısı var. Bozuk yola girdiğin zaman konforsuzluğu hissediyorsun. Ama hani böyle bir otoban kullanımında veya işte şehir içinde şu an gittiğimiz yol gibi yollarda kullandığın zaman da herhangi bir problem, sorun, sıkıntı oluşmuyor. Direksiyonu yumuşak bir direksiyon. Şehir içinde evet ayarı da var.
Ayarı var onun da.
Şehir içinde kullanımı gerçekten çok güzel bu direksiyonun. Bayağı bir beğendim direksiyon. Netliği de gayet yerinde. Şimdi yol tutuşundan birazdan bahsedeceğim. O zaman daha net anlamış olacağız arkadaşlar. Yalıtımına gelelim. Yalıtım, ya bu düşük hızlardaki motor sesini ben sevmedim. İlerleyen zamanlarda yazılımla belki daha farklı sesler getirilebilir. Öyle olursa daha güzel olur. Yani bu birazcık böyle hoşuma gitmeyen bir ses oldu ama neyse ki sürekli bununla gitmiyorsun. Sadece düşük hızlarda bununla gidiyorsun. Bu da güvenlik için yapılmış bir detay. Onun dışında yol sesi yaklaşık 60'lardan sonra gelmeye başlıyor.
Rüzgar sesi 90'lardan sonra geliyor. Motor sesi zaten içeride bir motor sesi düşük hızlar haricinde bulunmuyor arkadaşlar. Şimdi gelelim yol tutuşuna. Yol tutuş tarafında şöyle, yani aracın tabii piller aşağıda. Bu arabanın aks mesafesi 2,5 metrenin üzerinde. Bu da piller zemine yerleştirildiği için böyle elektriklerde biraz daha uzun oluyor. Bu tabii iç mekanda aynı zamanda daha büyük bir yaşam alanının olmasına sebebiyet veriyor bu boyutta bir araba için. İçten yanmalılara göre en büyük avantajlarından bir tanesi elektriklerin aslında bu detay. Şimdi ağırlık noktası çok yukarıda değil ama tutuş olarak da çok muazzam bir araba değil. Bu araba bir sürüş arabası değil. Bu şehir içinde kullanacağınız standart yüksek menzilli bir şehir içi arabası aslında. Tam olarak ben bunu böyle tanımlayabilirim. Aracın hem arkadaki torsiyonundan dolayı hem jantların küçük olmasından dolayı hem de biraz yüksek yapısından dolayı yol tutuşu çok böyle karakterli, çok böyle yetenekli falan değil. Direksiyonu net bir direksiyon ama yüksek hızlarda yumuşayan bir direksiyon. Sport moda alsanız dahi yumuşayan bir direksiyon. O yüzden yol tutuşu tarafında eksikleri var. Çok zorladığınız zaman ön taraftan açılıyor. Biraz daha zorlarsanız arkadan komple bir kayma oluyor. Ama standart kullanımlarda herhangi bir problem yok. Bu otomobilde uzun yolda böyle bir agresif sürüş falan yaptığın zaman direkt açıldığını hissediyorsunuz. Yol tutuşu tarafında çok becerikli diyemeyeceğim. Sürüş konforu ve kullanım kolaylığı anlamında gerçekten güzel bir otomobille beraberiz arkadaşlar. Sungur, sen ne diyorsun? İlk dikkatini çeken şeyler ne oldu bu arabada?
Ben önünü Smart 44'a benzettim.
Evet, önü arkası yanı her tarafı benziyor. Doğru.
Ona benzettim. İçi kutu gibi ya. Geniş yani.
Geniş.
Yükseklik algısı da veriyor. Yani dediğin gibi SUV bir arabadaymışsın gibi his veriyor aslında ama öyle değil yani. Sonuçta hatchback bir araba.
Peki sürüş konforu, koltuklar nasıl?
Yani şehir içi kullanım için ideal bir araba ya. Yani uzun yolda belki biraz rahatsızlık verebilir ama şehir içi için ideal bir araba.
Uzun yolda biraz ağrı yapabilir. Minderi de kısa.
Şu yerdeki halı flexini ben çok beğendim.
Evet, ben koltuk kumaşlarını da çok beğendim.
Koltuk kumaşı da fena değil. Hem bu elektrikli arabaların uzun yol için değil de daha çok zaten şehir içi için yapıldığını düşündüğüm için bu arabada şehir içi için yeterli bir araba diye düşünüyorum.
Şöyle aslında uzun yol için de gidilir ama şarj istasyonu anlamında yoğunluğun olması lazım.
Ya şöyle mesela şimdi benim Corolla bir fullledim, o da 400 kilometre gidiyor. Bunda 400 kilometre gittiğini söylüyorlar. Onun dolumu 1-2 dakika sürüyor. Bunun dolumu da kaç dakikaydı?
Hızlı edersen işte 45 dakikada, 50 dakikada, 1 saatte.
İşte 45 dakika, 50 dakika, hadi 1 saat. Yani aslında şu şarj süresini çözdükleri an elektrikli araba satışı bence o zaman daha çok artacak.
Ya şöyle, şu an dünya genelinde de Avrupa'da da Türkiye'de de aslında elektriklerde daha küçük elektrikler talep görüyor.
Evet.
Bunun sebebi de şehir içi kullanım. Ben de şimdi söylüyorum mesela, ben de Ayşe'ye bir tane elektrikli almak istiyorum. Sebebi şu. Ya ben bu arabayı aldığım zaman işte veya bunun gibi bir araba aldığım zaman ya Ayşe zaten yılda yapıyor 3000 kilometre yol.
Evet doğru.
Tamam mı? Bedava neredeyse gezmiş olacak.
Evet.
Bir de şimdi güncele daha ayak uydurmuş olacağız. Aslında en büyük istediğim şey o elektrikli tecrübesi. Yani benim açımdan.
Evet.
Bir de dediğim gibi yakıt anlamında da daha makul bir otomobil olmuş olacak bu otomobil. Şimdi şuradan dönelim Sungur. Şöyle bir performans testi yapalım.
Tamam.
Smart değil pardon, Leap motorumuzla beraber.
Bir de şu T03 ya bu.
Evet.
Mesela TOGG'da T10.
T10.
Mesela bu Leapmotor değil de TOGG T03 olsaydı
Aa, çok güzel olurdu. Kesinlikle isterdim.
işte o zaman B hatchback piyasasına çok güzel bir giriş yapardı.
Vallahi alırdım. Giriş olurdu. Kesinlikle ben en başından beri ticari ve B segment otomobil olması taraftarıyım yani TOGG tarafında da.
Belki ileride olur.
İnşallah ya illaki ileride olacaktır. Ama
Fiyatı da daha uygun olurdu. Daha erişilebilir olurdu.
evet.
Tabii ki üretim kapasitesi ne kadar olacak onu bilmiyorum ama.
İkinci el ikinci otomobil olarak da çok tercih edilirdi bence.
Evet.
Şimdi bu arabayla ilgili bir de şunu söylemem gerekiyor. Şarjı tutumlu. Mesela rejeneratif fren var, ayarlayamıyorsun bunu. Kendi yapıyor her defasında.
Evet.
Çok yoğun da değil zaten. Rahatsız etmiyor ama şarjı güzel. Biz aldığımızda 140 kilometre menzil vardı. Bayağı da gezdik. 127 kilometre menzil var şu an arabada.
Evet.
Gerçekten hani böyle tutumlu, batarya tarafını beğendim. Bu zaten firma yapay zeka firması. Sürüş anlamında, batarya tutumu anlamında gerçekten güzel bir araba yapmışlar. Epey elektrikli arabaya bindim. Bunda gerçekten böyle batarya tüketiminin çok yoğun olmadığını gördüm. Bu da hoşuma giden bir detay oldu. 14.3 kWh zaten ortalamada gösterdiği. Bu ki test arabası. Bu arada biz bu otomobili Kayseri Skywell Enes Oto'dan temin ettik. Skywell ve Leapmotor zaten aynı Ulu Motors tarafından getiriliyor Türkiye'ye. Daha önce de bir Skywell ET5 almıştık Enes Oto'dan. Sağ olsunlar yine görüştük. ET5'i de birazdan yenisinin videosunu yapacağız. Sağ olsunlar bu konuda yardımcı oldular. Eğer Leapmotor T03 veya Skywell ET5 almayı düşünüyorsanız Enes Oto'yu arayıp bizden selam söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle yardımcı olacaklardır. Bayağı da Skywell satıyorlar. Bak geçen seneden bu zamana geliyorum.
Evet.
Hep test arabası oluyor. Geri kalan arabalar gitmiş oluyor.
Geçen hafta da Sivas'talardı zaten.
Sivas'talardı. Evet. Onu da duyurmuştuk zaten Sivas'a gittiklerini. Şimdi şuradan bir dönelim. Bu yol bizim artık Kayseri'deki
Senin Kayseri değil burası şey. Ne olsun? Münih.
burası bizim Orta Dortmund'daki
Trafiğe kapalı yol.
trafiğe kapalı yolumuz arkadaşlar. Ben sport modu aldım. Şimdi şuradan steering modumuz, yani direksiyonu da sporta alalım. Ve bir bakalım bu otomobilin tutuşuna. Biraz ürküttü değil mi?
Evet.
Evet abi. Açılıyoruz ya. Hızlı orayı kapatalım. Hızlı açılıyoruz kanka. Şöyle gördüğün gibi hemen çekiş kontrol devreye giriyor ve kesiyor. Hatta şurada durayım, önce bir şöyle performansla başlayalım.
0-100 mü?
Bak 126 kilometre menzil gösteriyor. Buradan şarjı da açalım. %46 şarjımız var. Şimdi durdum.
Evet.
Bunu da burada göstermiş olalım aynı zamanda. İki kişiyiz. Dip gazımı yaptım.
Güzel yasladı.
Güzel yasladı.
Şimdi önümüzdeki arkadaşlar olmasaydı kendi şeridimizde.
100. Yok, sıkıntı yok. 120. Son hız zaten 130. Bakalım aşacak mı? 131, 3, 4.
140. Vallahi bayağı geldi 140'a kadar.
Daha fazla çıkmadı.
Daha fazla çıkmıyor. Şu an dip gazdayım. 140 km hızla bu şekilde gidiyoruz.
Direksiyonlarda titreme falan da yok herhalde.
Hiçbir şey yok. Yok canım, o kadar da değil artık, o kadar gelişti.
Sonuçta hafif araba.
Yok yok, hiçbir sıkıntı yok. Hafif de değil ya. 1100 kilonun üzerinde bir ağırlığı var. Şimdi viraj tarafından birazcık daha bahsedelim. Ya süspansiyonları sert yapıda ama biraz böyle yatıyor da hafiften.
Evet.
Ve böyle viraja girdiğin zaman ön taraftan özellikle hızlı bırakıyor. Ön tarafın biraz böyle çok tutmadığını hissediyorsun. Akabinde de arka taraf geliyor dediğim gibi. Hani böyle çok performans kullanımı için uygun bir araba değil.
Zaten ağırlık merkezi aşağıya yakın ya. Aslında yüksek bir araba. Ama ağırlık merkezi aşağıya yakın olmasının avantajı oluyor işte yol tutuşta.
Tabii tabii. Ama yine de işte hani çok yetenekli mi dersek değil. Zaten amacı da o değil bu otomobilin. Onu da söylemek lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Mesela böyle gazladık arkadaşlar. %46 şarjımız. Hala gazlıyorum. %45 şu an. Ya güzel, gerçekten tutumlu.
Evet.
Batarya da küçük değil yani. Büyük bir batarya bu araba için. Gerçekten güzel. Şimdi performansa gelelim. Tekrar söyleyeyim. Ya bu araba standart işte eskiden bundan 15 sene önce satılan 1.5 dizel bir araba gibi. Ama tepkileri daha net.
Evet.
Çünkü elektrikli olduğu için torktan dolayı tepkiler daha net ve daha sessiz bir araba. Hani rüzgar ve yol sesi dışında şu an mesela %44'e düştü. Hala sport modda ilerliyoruz arkadaşlar otomobilde. Bakınız. Biraz böyle yana yatıyoruz. Ama son hıza da gayet güzel ulaşıyor. Yani çok da kötü değil.
140'a kadar güzel geliyor.
Geliyor. Bir de frenlemesine bakalım mı? Şöyle 100 yapayım arabayı.
İnsan bir söyler lan. <laughs>
ABS hızlı devreye giriyor. Dörtlü falan yakmıyor. Ve güzel duruyor, üsturuplu duruyor.
Güzel durdu evet.
Yani böyle çok göt baş sallamadı, gayet güzel durdu.
<laughs> Yo yo sallamadı.
O anlamda da güzel. Şimdi Leapmotor T03'ü genel bir değerlendirelim Sungur. Elektrikli araba bakıyorum ben de dediğim gibi. Şimdi bu paralara alınabilecek aslında bu kadar uzun menzilli bir araba yok baktığın zaman.
Evet.
Bunun biraz üzerine çıktığın zaman yine buna yakın menzilli İstersen Renault tarafında Zoe'yi alabiliyorsun. Zoe'nin donanımları da güzel, görüntüsü de daha güzel ama içi buna göre biraz daha dar. Ve MG4 modeli alınıyor arkadaşlar. MG4 modeli 1260 lira civarında, Zoe'ler 1300 küsur civarında, bu da 995 liraya şu an satılıyor. Donanım olarak ve görsel olarak ve kalite olarak onlara göre eksisi var. Ama fiyat olarak da yaklaşık %20-25 civarında bir eksisi var bu otomobilin. Hani daha uygun fiyata bu otomobili alabiliyorsun. Böyle bir avantajı da var. Tercih edilir mi? Ben şehir içi için bu otomobilin güvenlik detayı dışında tercih edilebileceğini düşünüyorum. Birçok şeyi var işte, cam tavanı, hız sabitlemesi. Bazı kullanım detaylarında eksikleri var. Evet işte sabitleyicisinin kullanımı gibi. İşte buradaki ekran çok böyle işletimi kuvvetli değil. Onlar gibi böyle eksikleri. Eksikleri değil de farklılıkları var. Biz böyle alışmamışız.
Ama aslında yazılımla çözülemeyecek şeyler değil aslında.
Çözülebilir ama işte mesela Çin tarafı buna ne kadar destek verecek ilerleyen zamanlarda. Firma güvenilir bir firma ama ne kadar destek verecek onu bilmiyoruz. Bu arada şarjımız %43'e düştü arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Hatta Şuradan driving setup'tan Eco'ya alayım. Direksiyonumuzu da konforta alalım ve bu şekilde ilerleyelim. Eco'da gidince tepkiler çok düşmüyor. Düşüyor ama çok düşmüyor. Ama böyle enerji tüketimi gerçekten çok daha iyi bir, verimli bir hale geliyor.
Belki Eko'da o frenleme şeyi de fark etti mi?
Evet, moda bağlı olarak o bir tık daha böyle artmış oluyor. Eco modunda biraz daha böyle fazla rejeneratif freni kullanıyor bu otomobil. T03 genel hatlarıyla böyle bir arabaydı. Ben aracı beğendim ama eksikleri var mı? Evet, eksikleri var. Avantajlı tarafı ise dediğim gibi bu fiyata alabileceğiniz miniler var, mini karlar var mesela. Onlar da 600-700 bin lira bantlarında. Şimdi bakıyorum.
Onlar da çok oyuncak gibi duruyor.
Yo mesela Rainvol'ler çok keyifli arabalardı.
Bazıları. Rainbow öyle de RKS diye bir marka var mesela.
RV10'u ben evet RKS kullanmadım ama Rainvolt gerçekten çok keyifliydi. Biraz daha menzil olsa Rainvolt'de onun çünkü mesela makaronları falan var, yeni geldi.
Evet.
Kabriyoları falan geliyor ve donanım da artıyor. Airbag vesaire bir şeyler geliyor. Bunun avantajı işte onlara göre daha geniş. Airbag'in vesaire olması daha büyük bir avantaj. Yani bu bir otomobil gibi ama dediğim gibi hani eksikleri gedikleri var mı? Bunlar da var. Şehir içinde tercih edilir mi? Edilir. Bu arada sürüşü yüksekte, sen demin söyledin onu. Sürüşünün yüksekte olması özellikle acemi kullanıcılar için veya yeni kullanıcılar için veya sürüşü yüksekte seven kullanıcılar için avantaj. Kendini daha yukarıda hissediyorsun. Görüş açıları da çok güzel.
Evet.
Bir de mesela bunu düşünmüşler. Ön arka park sensörü koymuşlar. Geri görüş kamerası da vardı bu arada.
Mesela bu arabayı kadınlar kullanabilir. Yeni dediğin gibi sürmeyi öğrenenler kullanabilir.
Ya şöyle ben de mesela şehir içinde böyle bir araba kullanabilirim. Rahat yani araba. Hani böyle çok zor değil, evet.
Park etmesi falan da çok zor olmaz yani.
Yani o yüzden şehir içinde çok rahatlıkla kullanılabilir. Böyle fiyatı da arada, kendi de arada bir otomobil. Ama tercih edilebilir mi?
Evet.
Evet, kesinlikle tercih edilebilir bir otomobil. Bu otomobil firma güvenilir bir firma. İlerleyen dönemlerde bunlardan çok daha fazla göreceğimizi ben zannediyorum, düşünüyorum. Zaten BYD de geliyor artık. İşler iyice Türkiye'de de kızışacakmış gibi gözüküyor.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Enes Oto'ya çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı da unutmayın. Şarjımız hala %43 arkadaşlar. Biz demin mesela kullandık bayağı, böyle bir yokuşu indik hemen %44 oluverdi.
Evet.
Rejeneratif de güzel dolduruyor. Yani işte 49'du, 50 mi oldu, öyle bir şey oldu.
Evet, 49'da 50 oldu.
Abi bu Orta Dortmund'un da yolları şey gibi ya. Bilardo oynuyormuş gibi hissediyorum kendim böyle. Topu oradan geçirmem lazım yani. Niye böyle dar ağızları anlamadım ama böyle.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.